Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine söz verdiğimiz bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar, Kindred analizi yapacağım. Kindred analizi biliyorsunuz ki yaptık. Hiç kaybetmedi. Çok uzun süreler ve kaybettiği bir maç yakalamıştık. Onun analizini yapamadık çünkü izlenmiyordu maç. Ve hemen ardından ben rica ettim. Biraz daha oynar mısın? Elbet kaybedersin dedim. Oynadı. Yine kaybettirmek zor oldu kardeşimize. Hani oynadığı son 10 maçta yine hep kazanıyordu. Ama bir maç kaybetti. Ben de hemen analizini yapmak istedim. Yani toplam 120 maçta falan iki kere falan kaybettiğini varsayabiliriz. İlk kaybını 107 mi 110. maçta mı ne kaybetti? Onu da bizim Özgür zaten ekranlarınıza verir. Şimdi yine aynı mantık, tamamen Lulu orta koridor, Kindred ormanla. Bakın ilk yaptığım analize benzer bir şey izleyeceğiz. Rakip ormana yine çok girebilir ama burada tabi rakip ormancının Zed olması erken oyunda bir tık sıkıntı yaratabilir ama 6. seviyeden sonra Zed'e karşı Kindred ve Lulu gerçekten çok can sıkacaktır diye düşünüyorum ben. Buradaki artısı şu: orta koridorda Lulu Azir eşleşmesi olduğu için hani Lulu herhangi bir yere hareketlendiği zaman evet Azir koridoru belki ittirebilir ama 2'ye 2'lerde her türlü Lulu Azir'den çok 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 daha üstün bir şampiyon. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen kırmızı güçlendirmesine de gidiyor. Klasik zaten orman rotasyonları. Bu arada kuşlarını almadı fark ettiyseniz ilk başta. Direkt olarak kırmızı güçlendirmesini alıyor. Hani ne olur ne olmaz kırmızı güçlendirmeyi kaptırmayalım. Bu arada Kindred gibi kuşları zor kesen şampiyonlarla da bu pet mantığında yeni ormanda da gerçekten bunları kesmek çok daha kolay olmuş durumda. Şimdi orta koridordaki farmları alır mı diye düşünüyorum ben ama çok da onları almak istiyormuş gibi durmuyor. Üst koridorda Mundo'ya bir baskın var. O Mundo büyük ihtimal düştü. Şimdi buradaki artısı şu. Mundo düştü ya %90. Hemen buradaki mesela Yampiri'yi bir şekilde tık diye cebine atarsa iki tane Yampiri almış olabilir arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu. Zed'i şimdi çalıda yakalayabilirler. Lulu W'sunu kullanırsa Zed'e o ölebilir derken W'sunu Kindred'a kullandı. Bu çok kötü bir, hani çok kötü bir şey plays Lulu'dan. Öyle böyle değil. Bakın geri alıyorum. Şimdi tekrardan Lulu'nun W'su var mı? Var. Şu an E yeteneğini bile Kindred'a değil rakibe atması gerekiyor. Çünkü burada Kindred'ın ölme ihtimali gerçekten söz konusu bile değil. Burada direkt olarak Lulu'nun tüm yeteneklerini Zed'e kullanıp tutuşturunu da üzerine bırakıp kesinlikle net bir skora yol açacaktır bu. Çünkü W'su arkadaşlar 1.2 saniye polimorf yapıyor. E yeteneğinin bir hasarı var. Q'nun var. Bir de Air'i vuracak. Tutuştur vuracak. Kesin ölürdü. Ki zaten onları atmadığı takdirde canına bakın Zed'in. Mesela şu an cana bakın. E, Q falan W bir saniye geç atacak falan filan.
%100 ölmüştü. Ve bunun devamında hataya hatayla cevap veren bir Kindred sıçrasını kullanıp skoru alamadı ve burada kötü bir sonuç almış oldular. Şimdi burada bakın ne kadar kötü bir sonuç elde ettiler onu söyleyeceğim. Şimdi bize göre dışarıdan baktığımız zaman sadece bir kayıp, ölüm ne alacak ya? Eğer ki öldürselerdi rakibi burada Yampiri'yi alacaklardı. Dönüşünde alt koridora gidebilirlerdi. Ya da üst koridoru alıp hemen üste dönüp hemen alt koridora gidebilirdi Kindred. Yani burada aslında Zed'e hiçbir şekilde hiçbir kampı vermeyecekti yani Yampiri yengeç olarak. Üstüne de Zed skorunu almış olacaktı. Bir de şimdi üst koridorda bayağı güçlendi. 3-0 oldu K'Sante baktığın zaman. Bu da bir sıkıntıya yol açmış durumda. Zed'le şimdi karşılaşacaklar ama oradan bir şey çıkmayacak. Alt koridor Yampiri'sine hiç gitmiyor. Alt koridorda kötü durumda şu an. Bakalım bu maçtan hani şimdi maç kayıp ama şimdi mantıken düşündüğümüz zaman mesela bu adamın ilk maçlarını izlediğimizde takım arkadaşlarının kötü oynaması çok da değerli değildi. Adam çünkü çok iyi oynuyordu. Mantıken düşündüğümüz zaman aslında az önce de iyi oynadı. Kendisinin çok absürt bir suçu yok. Ama mantıken düşündüğümüz zaman bir diğer konuya değinelim. Zed mesela burada rakibinin üst koridorda Gromp'u aldığını bilerek alt koridor Yampiri'sini alıp hemen kayacılara gelmiş. Bu da mesela onun adına bayağı iyi bir hamle Zed adına. Onun dışında Lulu'nun kötü hamlesi Kindred'a çok pahalıya mal oldu. Bakalım şimdi burada Azir'e ne yapacaklar? Azir'e baskın atmak Kindred Lulu'yla baya baya zor. Hani bunu nasıl düşünüyorlar? Artık Azir rakibinin üstüne mi koşar diye düşünüyorlar. Onu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bu ikiliyle baskın atmak çok zor. Asıl amaç bu ikilinin amacı karşı ormana girip 2-2 savaşmak. Yani baskın atmak değil ve buradaki olaydan da kötü çıkabilirler gibi duruyor. Swain de buraya geliyor derken Azir burayı biraz kötü oynadı. O Azir düşecektir derken Azir çok iyi kaçtı oradan. Bakalım şimdi Zed düşecek mi diyorum ama Zed de düşmeyecek büyük bir ihtimalle. Swain oraya gelmiş çünkü. Swain'le beraber orada skoru rakip takım almayı başarıyor. Şimdi mantıken düşündüğümüz zaman, dışarıdan baktığımız zaman gerçekten aslında böyle bu maç kendisi de çok iyi oynamamış diyebiliriz. Şu ana kadarki bölümden bahsediyorum. Özellikle ben Lulu'nun performansını az önceki olaydan sonra çok çok kötü buldum. Şimdi oyunun erken aşamasında mümkün değil artık hani domine falan edemez. Çünkü istediği çoğu şeyi yapamadı. Ha, yük konusunda biraz iyi, fena olmayan bir durumda. Onu söyleyebilirim. Kindred 3 yükle şu an daha dakika 6'dayken. Bakalım burada ejderi almayı başaracaklar mı? Ejderi büyük ihtimal alabilecekler gibi duruyor. Ama Zed geliyor, Vel'Koz geliyor, Swain geliyor. Ya bu ejder bilmiyorum ne kadar mantıklı. Şimdi rakip takım bu kadar güçlüyken Swain'in üstüne atladılar. Swain çok iyi oynadı orayı. Azir ultisini kullandı ve buradaki savaştan da kötü çıkıyorlar. Şimdi ben size soruyorum abi. Böyle bir Kindred'la buraya dalmak ister misiniz? Ya çoğu insan buraya girmezdir diye düşünüyorum ben.
Gerçekten söylüyorum. Ama yani şimdi bak burada ne oluyor biliyor musunuz? Oyuncular o kadar alışmış ki çok güçlü olup 1v4, 1v3 atmaya. Şimdi burada o kadar güçlü değil ya. O kadar güçlü olmadığı için onu unutuyor. Aklının bir köşesinden gidiyor. Lan diyor ben geri düştüm aslında diyor ya. Hani onu diyemiyor o an. Onu dese mesela bu adam emin olun farmını falan yapsa ilk ölüşten sonra işte ne bileyim 1-2 karşı ormana girse Lulu ile beraber çok daha büyük üstünlük sağlayabilirdi bence. Ne kadar ilk başlarda geri düşse bile. 4 yüke ulaştı bu arada. 6. seviyede oldu. 6. seviyeden sonra sonuçta Zed'e karşı biraz daha güçlüler. Şimdi üst koridorda K'Sante'ye bir baskın gidecekmiş gibi duruyor. Çünkü canı bayağı az K'Sante'nin ama tabii ki Zed alt koridorda görür görmez alameti çok daha değerli buluyor. Şimdi burada mesela alamet yerine rakip ormana girdiğini görebilirdik Kindred'ın. Hani tabii ki alamet çok değerli. Alamet de okey. Ama rakip ormana girip alameti sonradan zaten alırım mantığı yapabilirsiniz. Eğer o kadar güçlüyseniz, alameti kesin alacağınıza inanıyorsanız bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Çünkü rakip orman eğer ki duruyorsa ki Zed alt koridordaysa genelde üst koridor ormanı duruyordur. Evet şimdi giriyor. Bu sefer de Zed buraya gelecek ama Zed'in buraya gelmesi çok dert değil bence. Niye derseniz çünkü Kindred artık 7. seviye olmuş durumda. Zaten yanında Lulu'su var. Lulu'su 6. seviye olmuş durumda. O yüzden çok da sıkıntı değil gördüğünüz gibi. Zed'in de ultisi yokmuş zaten, onu gördük şimdi. Kindred'dan bir ulti geliyor ama kayacılar düşmeyecek. Yan taraftan Azir geliyor ve burayı bayağı bir oy yalnız Lulu burayı oynuyor derken tabii ki hasarlar yeterli olmuyor. Mundo da burada kardeşim benim. Hiçbir şey yapmadan minyonlara vuruyor. Keşke Mundo da oraya gelseymiş. Şimdi bakın burada mesela yine aslında ilk başta şurada overextend, ya artık overextend denmez buna ama çok zorladılar. Bak şimdi burada Vel'Koz'u gördün, tamam mı? Devam ettin. Tamam, bitti. Bitti burası. Kuleden hit yedi. Bak Zed'e vuruyor. Mesela burada atıyorum şu tarafa doğru artık kayıtlaması lazım. Azir geliyor, bilmem ne geliyor. Bunları düşünüp sola doğru kayıtlayıp buradan bir an önce çıkmayı düşünmesi lazım. Ama oynarız diye düşünüyor. Harbiden de oynuyorlar aslında. Hani kötü de oynamıyorlar. Ciddi söylüyorum, kötü de oynamıyorlar. Mantıken düşündüğünüz zaman Vel'Koz düşürdüler, sıçralarını aldılar. Zed'in sıçrasını aldı. Azir geldi, ona rağmen onların bile canını bayağı bir düşürdüler. Ama yeterli olmuyor. Gerçekten bu konuda Mundo çok zayıf kaldı. Bu arada şu ana kadar da alt koridoru ve üst koridoru çok kötü oynuyor bence. Evet, skor olarak Mundo 2 skor almış olabilir. Şimdi kendileri de çok iyi oynamadı. Evet. Ama üstüne bir de takımı kötü oynadığı zaman işte en büyük sıkıntılar bu zaten. Siz kötü oynayabilirsiniz abi. Atıyor bu maç bu adam 100 maçtır iyi oynuyor. Bir maç kötü oynayabilir. İşte bu adam kötü oynadığı maçta takım arkadaşlarının bir şeyler yapması lazım. Anladınız mı? En büyük mevzu aslında burada başlıyor. Şimdi Swain'i yakaladılar burada. Büyük ihtimal düşürürler diye düşünüyorum ben onu ama ilk eşyası bitmemiş Kindred'ın. O biraz sıkıntı olabilir. Çünkü hasar konusunda o Swain'i öldürmeye yetmeyebilir. Ki zaten ona benzer bir durum oluyor derken Kindred Swain'in içine girdi. İşte yine o abartılardan bir tanesi burada Kindred'dan.
Aslında Kindred şu an şey modunda oynuyor büyük bir ihtimalle. Ulan zaten kaybettik, benim ekstra bir şey yapmam gerekiyor mantığıyla oynuyor oyunu büyük bir ihtimalle. Çünkü onun dışında bu adam böyle oynamıyor. Şimdi her zaman şuna değiniyoruz. Biz her zaman ne diyoruz? İşte bak bu adam iyi oynadı, şu adam kötü oynadı falan filan. Şimdi bakın bu adam bu maçı büyük ihtimal kaybedecek değil mi buradan? Şimdi size soruyorum. Bu adamın kendi performansına uzaktan yakından alakası var mı şu an oynadığı oyunun performansı? Asla yok. Asla yok yani. Denediği yerler çok daha fazla zorlama. İşte erken oyunda Lulu'nun hatasından dolayı geri düştükten sonra ardı arkası kesilmeyen ufak tefek hatalar. Hani normal bireysel olarak da bu oyunu kazanmayı hak etti mi derseniz anlık olarak değil. Ama bu adam geç oyunda oyun belli bir dakikaya uzadıktan sonra her türlü iş yapacak zaten. O konuda okey ama takım arkadaşları bu konuda ne kadar destek verir ondan emin olamıyorum şu an. Azir'e baskın denemeleri falan. Bunlar mesela bence sıkıntı durumlar. Şu andan bahsetmiyorum bu arada. Şuradan 4 seviyedeyken denediği yerden bahsediyorum. Ya bence farmını yapsaydı gayet iyi olurdu. Bu arada 0-5 olmasına rağmen, Z 5-2-6 olmasına rağmen ki Zed'in de vahşi hidrası olmasına rağmen bu Kindred bence farm olarak bayağı iyi bir konumda. Burada Ejder sıkıntı. Ejder'e de bu arada çok kötü durumda girdiler. Şimdi burada Ejder de sıkıntı. Niye sıkıntı? Belki rakip Ejder'i almayacaktı. Kindred'ı orada yakaladıkları için hem Kindred'ı öldürüp hem de Ejder'i almış oldular. Bu sefer de rakip Ejder yüklerini biriktirmeye başlamış oldu bile. Artı olarak şunu söylemek istiyorum. Rakipteki şampiyonlar Vel'Koz, Swain ve Azir üçlüsü kesinlikle Kindred'a karşı iyi bir şampiyon havuzu. Onu da belirtelim. Kindred menzilli şampiyonları genelde sevmez. Burada Swain'i yakalıyor. Swain'i büyük ihtimal öldürecektir. Aynen öyle yapıyor. Alametini de kullandı. Oy, güzel bir ulti geliyor burada. Ama Zed bu W'ye gelip onu öldürebilir. Bakalım şimdi Twitch'e ultisini kullandı. Zed'den de yalnız burada güzel bir oyun geliyor. Buranın devamında bu alametle buraya kafa attırsalardı gayet iyi olurdu ama Zed bayağı iyi yakaladı burayı. Bayağı iyi gördü. Mundo K'Sante kapışması görüyoruz ama çok da keyifli bir kapışma gibi gözükmüyor derken bakalım Mundo öldürebilecek mi K'Sante'yi? Bir Q daha tutturursa öldürebilir derken bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Azir de bakın artık Elo da yükseldiği için oyuncular da az çok biliyor. Azir hemen rakip ormana dalmış mesela koridorunu ittirip. Bu da aslında onun için çok büyük bir artı diyebiliriz. İlk eşyasını dakika 14'te bitti. Bir önceki analizimizde dakika 14'te iki eşyası falan vardı bu Kindred'ın. Yani hem rakip şampiyonların bence Kindred'a karşı biraz sıkıntılı olması, orta koridordaki şampiyonun falan Azir olması biraz sıkıntı. Alt koridorda Vel'Koz olması sıkıntı. Şimdi bunlar olunca üstüne bir de Kindred da biraz kötü oynayınca Lulu ile beraber böyle bir senaryo çıkmış oluyor. Şu an altında falan inanılmaz gerideler. Ama hala şunu söyleyeyim. Bu tarz bir Lulu Kindred eşleşmesinde yani maçında Kesinlikle ve kesinlikle Kindred maçı taşıyabilecek konumdadır. Ya bu sadece Kindred için değil. Kindred taşıyamaz. Bu maçta Twitch taşır maçı. Twitch de taşıyabilir yani. Lulu'su olan maçlarda veya bu tarz hyper carry'e sahip olan maçlarda kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, rakip takımın geç oyunda güçlü. Hiçbir şey söylemiyorum. Ama sonuç olarak Kindred, Lulu, Twitch üçlüsü absürt bir güce kavuşabilir oyunun ilerleyen aşamalarında. Bakalım tabi neler olacak. Seviyede de bir tık öne geçmiş artık Zed. Orta koridorda Swain'i yakalıyorlar. Swain'i direkt olarak düşürecekler. Artık hasar konusunda da Kindred ilk eşyasını bittikten sonra hani tank mank da öyle çok dinlemez. Onu da belirtelim. Şimdi Zed'i yakalayabilecekler mi? Ama Zed'in W'su var. Direkt olarak kaçar. Azir de ormanı almaya devam ediyor. Kindred'a hasar vermeye devam ediyorlar. Zed'i yakaladı orada. Zed'i direkt olarak düşürecek. Görüyorsunuz hatta hasarı. Kendiniz görün yani. Şimdi burada Azir'i de yakaladı. Azir'i de büyük ihtimal düşürecekler derken askerlerden geçemedi. Yani görüyorsunuz adam ne kadar geride olsa bile çok güçlü bir Zed'i çok rahat yenebiliyor. Çünkü arkasında Lulu gibi bir şampiyon var arkadaşlar. Yani şampiyon atıyorum bir eşya değil mi? Eşya olarak. Ama aslında Lulu ile beraber iki eşya alıyor bu şampiyon. Bunun gücünü unutmamalısınız. Bunu unutursanız o şampiyon skor ve skorları toplar ve size karşı maçı kazanabilir. Şimdi burada Lulu biraz buraya gecikti mesela ama Kindred'ın ultisi var tabii ki. Lulu biraz erken attı kalkanı sanki diye düşünüyorum. Çok güzel bir sıçra geldi burada. Vel'Koz'u düşürüyorlar. K'Sante'yi düşürebilecekler mi bakalım diyecektim ama sıçrayla oradan çıkmayı başarıyor. Gayet güzel oynadı burayı. Lulu biraz gecikse de hiç fena değil. Şimdi saldırı hızı çizmesi, yanına da mahvolmuş kralın kılıcını alacak büyük bir ihtimalle. Şimdi mahvolmuş, evet, K'Sante'ye karşı iyi. Evet, Zed'e karşı da iyi olabilir. Swain'e karşı da bence fena değil. 3 tane şampiyon var işe yarayan gibi düşünebilirsiniz. Ama Azir'le Vel'Koz'a hiçbir işe yaramıyor. Ve kırmızı takım Azir Vel'Koz'u kullanarak oynarsa gerçekten bu oyunda mavi takımın yenme ihtimali çok çok düşüyor. Çünkü mavi takımda savaş başlatma mekaniği en iyi ihtimal Ashe ultisi. Şimdi Ashe ultisinin tutmasını bekleyeceksin de onun etrafında oynayacaksın da falan da filan da. Burada Ashe destek yerine bir Nautilus, bir Leona, üst koridorda bir Mundo yerine bir Ornn vesaire olsaydı bence çok daha değerli olurdu bu maç özelinde. Bakalım şimdi 3. ejder çıkacak. 3. ejderde nasıl bir savaş kabul edecekler? Oy, çok güzel dodge'ladı orada. Azir'i direkt olarak düşürecek bu büyük bir ihtimalle. Çok güzel bir combo geldi orada Vel'Koz'dan. Direkt olarak tek attılar Kindred'a. İşte tam olarak bahsettiğim olay bu arkadaşlar, bakın. Kindred çok güzel dodge'ladı burada. Kindred oynuyor burayı. Azir sıçra attı ama Azir'i düşürüyorlar. Şimdi şöyle düşünün. Vel'Koz Taner'den, bakın Taner'den bu Kindred'ı düşürmeyi başarıyor. Yani hiçbir şekilde ona gitse hasar vuramıyor. İşte menzili yetmeyecek. Ultisini kullanamadan direkt olarak düşmüş oldu. Ultisini kullanmış olsaydı ama burada farklı bir senaryo izleyebilirdik. K'Sante de iyice Mundo'yu yenmeye başladı. Mundo'nun da 140 yükü var.
Çok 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 az. Şu an takımından hiçbir verim almıyor. Dakikalar ilerledikçe Lulu'nun, yani Azir outscale ediyor Lulu'yu. Kindred diğer takımı outscale ediyor. Yani geç oyunda güçlü oluyor. Yoksa çünkü Azir hem seviye olarak hem minyon olarak çok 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 öne geçiyor. Ve anlık hasar eşya dizilimi de kasmış. Kindred'ın bu eşya dizilimine göre de sıkıntı olabilir derken mahvolmuşu almıyor. Burada aklın sonuna dönüştürdü eşya dizilimini. Bence aklın sonu da fena değil. Aklın sonu çünkü Azir var, Swain var, Vel'Koz var. Bu şampiyonlara karşı fena değil ama K'Sante'yi yakalamaları biraz zor olacaktır diye düşünüyorum ben. Aynen öyle de oluyor. Ashe ultisi de tutmayınca orada bir savaş yapamıyorlar. Bu arada Ejder yine gitti. Üçüncü Ejder'i aldı rakip takım. Şu an Kindred 7 kere ölmüş olabilir bakın. Gerçekten söylüyorum, bu oyunun hasar tablosunda %100 eminim ki Mundo'nun, Twitch'in falan hiçbir katkısı olmayacak. Ha, Mundo'nun hasar olarak iyi bir hasar gözükebilir ama o gidip K'Sante'yi öldürmeye çalıştığı için hasarı var. K'Sante ile sürekli birebir kapışıyorlar gibi düşünün. Bu arada Swain'in ne kadar tank olduğunu görebiliyorsunuzdur aldığı bu eşyayla. Bakın hala ölmüyor Swain. Zar zor öldürdüler Kindred. Yani Kindred'ın kesinlikle bu oyunda mahvolmuşa ihtiyacı %100 var. Evet, burada K'Sante onu yakaladı. Bakalım Zed de arka taraflardan gelmeye çalışıyor. Kindred'dan güzel bir ulti ama bakalım burada yeterli olacak mı diyordum ki K'Sante'nin kitle kontrolüyle beraber düşürmeyi başarıyorlar. Yeterli olmuyor Kindred ultisi orada. Hemen Zed de ultisini kullanıyor burada Mundo'ya. Oy, yalnız Twitch çok iyi düşürüyordu. Zed harika oynadı burayı. Harika oynadı. Şimdi size soruyorum arkadaşlar, bu maçta sizce Zed çok mu iyi oynadı yoksa gerçekten Kindred'la Lulu'nun hatasından dolayı üstüne de takımı çok kötü gelince Kindred'ın bunlar üst üste geldiği için mi bu maçı kaybetmiş, yoksa sadece Kindred'ın %100 abi Kindred gerçekten iğrenç oynamış, takımıyla uzaktan yakından alakası yok, Zed'le alakası yok mu diyorsunuz? Bunları yorumlara yazmanızı merak ediyorum. Çünkü en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi oyunda biz işte düşük elo'da oynuyoruz. Düşük elo'da maçları taşıyamıyoruz falan. Bu adam 100 maçtır, 150 maçtır kazanıyor. Bu maçı niye kaybetti abi? Bu maçı niye kaybettiğini ben kendimce söylüyorum zaten. Her şeyin payı var. Bir sebepten dolayı çoğu maçı kaybetmezsin. Kindred'ın, Lulu'nun kötü oynayışı. Takımındaki şampiyonların rakip şampiyonlara göre çok kötü oluşu. Takımındaki oyuncuların kötü oluşu. Bunların hepsi birleşince altın farkı 12.000 oluyor. Sadece oyuncu kötü olsa 3000 olur. Sadece şampiyon kötü olsa 4000 olur. İkisi olsa 7000 olur. Üçü birleşince böyle bir absürt bir fark ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Vel'Koz'da özür dilerim. Ashe'ten güzel bir ulti ama orada K'Sante'yi öldürmeye hasarları yetecek mi? Vel'Koz'dan çok iyi bir ulti geliyor. Swain'in ne kadar tank olduğuna bakabilir misiniz acaba? Orada Zed içeriye girmiş. Kindred'ı düşürmeye çalışıyor. Kindred çok iyi oynadı orayı. Kindred onu da düşürüyor. Bu buraya kadar altınları harika geldi ona.
Bu arada mavi takımda kitle kontrol de yok hiç. Mundo olduğu için Mundo evet çok tank bir şampiyon eyvallah ama kesinlikle Mundo olan takımda destek tarafında kesinlikle ve kesinlikle Nautilus'lar, Leona'ları görmek isteriz. Yani diğer türlü gerçekten kitle kontrol tarafında inanılmaz kötü sonuçlar elde ediyorsunuz. Bakalım şimdi Mundo'ya vuruyorlar. Mundo'yu eritiyorlar yani. Hiç affı yok. Orada Kindred'ı yakalamışlar ama Kindred ultisini kullandı. Bakalım buradan kurtulabilecek mi? Vel'Koz'u düşürebilirse güzel olur derken Twitch orada skor almayı başardı. Fena değil. Lulu'yu da K'Sante arka taraflara götürdü. Azir de yavaştan vurmaya başladı diyebiliriz. Bakın mahvolmuş acil lazım. Şimdi olay şu. Mahvolmuş aldıktan sonra yine eşya lazım. Yani Kindred'ın çok eşyaya ihtiyacı var. Üstüne şimdi rakip takım gidecek, Baron alacak. Yani şu an Swain'in tanklığı. Sadece bak Twitch yerine Swain'i koy. Tamam mı? Veya Ashe yerine Vel'Koz'u bile mavi takıma koysan oradan bir ekstra hasar gelse, oradan bir oyalama kitle kontroldür, işte ne bileyim bir şeyleri üstüne çekse ya şu bile olsa olur. Zed fokusunu Vel'Koz'a atmış olsa, yani Vel'Koz mavi tarafta olduğu durumda bu sefer ne olacak biliyor musunuz? Aa, Kindred boşta kalacak, belki maçı taşıyacak adam. Şimdi tüm fokus onun üzerinde. Şu an kırmızı takım şunu düşünüyor. Lan biz Kindred'ı öldürdüğümüz zaman hiçbir şekilde bu maçı kaybetmeyiz diyor adamlar. Şu an Azir Kindred ultisinin içine girip askerlerini bir atsa bir bakmışsınız Kindred yok ortada. Kindred direkt olarak ölü ve burada 1'e 5 bir durumda yakalanıyor. Hani artık ejder ruhu var. Mundo burada Gromp alıyor. Yani söyleyecek herhangi bir şey yok. Dediğim gibi herkes maç kaybedebilir. Buradaki önemli olan aslında mevzu şu. Bu adam kötü de oynayabilir. Bakın kötü oynadı. Belki takımınıza gelseydi bu Kindred Lulu küfür edecektiniz. Ama mantıken düşündüğünüz zaman bu adamın bu stratejisi bu adama yüzlerce maç kazandırmış. Kazandırmaya da devam ediyor. Biz bu oyunda maç kaybedilmez demiyoruz. Kaybetmek zorundasınız. Bir şekilde bir maç kaybedersiniz. Önemli olan atıyorum 10 maçın 7'sini kazanmak. 10 maçın 6'sını kazanmak. En önemli konu bu. Bunu hep aklınızda tutun. Bakın bu adamla maç kaybediyor. Chovy de maç kaybediyor. Faker da maç kaybediyor. Bunları aklınızdan çıkartmadan oyun oynarsanız çok daha sakin oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu size en büyük önerimdir. Herkes her oyunu her maçta mükemmel oynamak zorunda değil. Siz o maçı iyi oynadıysanız siz taşıyacaksınız. Sizin kötü oynadığınız maçlarda da başkaları iyi oynayıp maçı kazandırabilir size. Bundan emin olabilirsiniz. Kindred dediğim gibi genel olarak kendi stratejisini sürekli uygulaya uygulaya o kadar alışmış ki geriye düştüğünde nasıl oynayacağını anlık olarak unutmuş. Emin olun şu maçı 1-2 dakika süre verseniz düşünerek oynasaydı bu maçı da kazanırdı. Anlık tilt veya anlık sinirle sürekli rakibin üstüne koştuğu için o ejderde mesela bunun en büyük kanıtıdır bence. O kadar gerideyken 5. seviyeyken rakibin alt olduğunu biliyorken o ejdere girmesiyle zaten aslında bir şeylerin mesajını bize vermişti diyorum. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Luger de Closer gibi Kore sunucusunda maç atıyor. Haberiniz olsun. Onun da en kısa zamanda analizini yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.